Evet arkadaşlar, bugün sizinle Camtasia e, programında e, video birleştirme ve e, videoya intro eklemeyi yapacağız. İlk önce programımızı açalım her zamanki gibi. Aslında bu videoyu e, başka bir video ile beraber çekecektim. Yapmadım. İkiye ayırdım videoları. Daha doğrusu birleştirecektim. İçimden de öyle geliyordu ama yapmayacağım ya. Böyle ikiye ayıracağım. Şimdi iki farklı videoyu ilk önce bir birleştirelim. Öncelikle e, birleştireceğimiz videoları seçelim. Mesela ben kendi kanal videolarımdan iki tanesini birleştireyim. Şu yazı şekilleriyle şu oyun hatalarını birleştirelim. Bunun yazı şekil yazı olacaktı. O şeli yazmışım buraya, yanlış yazmışım. Bu da oyun hataları olacaktı. Yün hataları yazmışım. Yani bunlar ne demeyin şimdi görünce. Geçmişte paylaştığımız videolar bunlar. Şimdi iki videoyu aldık. Ne oldu? İki video nasıl duruyor burada? Biri altta, biri üstte. Şimdi bunları birleştirmek istiyorsanız, bakın görmüş olduğunuz gibi bu videoda. Şimdi ilk önce ikinci video, şu birinci videoyla ikiyi birleştirmek istiyorsanız, hangisinin önce başlamasını istiyorsanız onu başa koyuyorsunuz. Diyelim ben bu yazı şekillerinin başta olmasını istiyorum. Oyun hatalarının sonda olmasını istiyorum. Onu nasıl yapacağız? Şimdi bunu buradan tutacağız. Bu biraz videolar uzun olduğundan biraz uzun sürecek. Götürüm köşeye doğru şimdi. Şimdi bunu böyle tuttuk. Bu tarafa doğru çektik, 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 çektik. Ne oldu? Bu tarafa doğru çekiyor şu anda bunu. Şimdi göstereceğim ne yapacağımızı. Bunu bu tarafa doğru çekeceğiz. Biraz daha çekeceğiz bu tarafa doğru. Çekiyoruz, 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 çekiyoruz. Ama çektik be. Tamam, bunu buraya koyduk. Berbat bir espri yaptım az önce, özür dilerim. Şimdi bunları birleştirdik. Yani bu video bittikten sonra video başlayacak. Yani bu kadar basit bir işlem. Yani öyle çok büyük bir işlem değil. Şimdi gösterelim, o birleşim yerine gelelim. Yani geldik birleşim yerine. Şimdi videoyu buradan başlatalım. Çok alakasız bir video. İsterseniz bu videoyu başa alıp şu video, şu video kalıbını başa alıp birinci sıradaki videoyu bunu yapabilirsiniz. Yani video başladığında ilk önce bu videoyu oynatır. Bunu ikinci sıraya aldığınızdan ikinci sırada bunu oynatır. Ama ben bunu böyle yapmak istedim. Siz kendi kafanıza göre takılırsınız. Video birleştirme bu kadar, öyle zor bir şey değil. Ne yaptık? Geldik videolarımızın iki tanesini seçtik, işte birleştireceğimiz videoları. Ondan sonra alta attık. Bunları teker teker sırasına göre sıraladık ve birleştirdik. Bu işlem bu kadar. Şimdi gelelim bunları kaydetme.
Şimdi gelelim bunları kaydetmeye. Bunları kaydetmede öyle zor bir şey değil yani. Şuna tıklıyorsunuz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi karşınıza böyle bir çerçeve çıkıyor. dört yüz seksen p'de kaydediyor şu anda. dört yüz seksen p formatında. İsterseniz yedi yüz yirmiye alıp kaydedebilirsiniz. İsterseniz de bin seksen alıp kaydedebilirsiniz. Şu alttakilere hiç karışmayın. Onlar, e, biraz daha farklı formatlar. Ben de pek çözemedim onları ama ben yedi yüz yirmi benim için yeterli olacak. O yüzden yedi yüz yirmiye alıyorum bunu. İleri diyorum. Son demeyeceğim ben çünkü bunu kaydetmek istemiyorum. Siz ne yapacaksınız bunu kaydetmek istiyorsanız? Geleceksiniz dosya yerini kay-, şuradan nereye kaydedeceğinizi seçeceksiniz. Eğer buradan nereye kaydedeceğinizi seçmezseniz şu göstermiş olduğu yere kaydeder. Ben buraya kaydetmek istemiyorum mesela. Masa üstünde bir dosyaya kaydetmek istiyorum. Masa üstüne geldim. Kitaplığımdan nereye kaydedeyim? Videolarıma kaydedeyim. Videolarımı açıyorsunuz. Buraya kaydet dediğinizde direkt oraya kaydediyor. Bu işlem bu kadardı. Şimdi biz bunu iptal edeceğiz çünkü daha şey göstereceğim ben. Video kesmeyi, intro yerleştirmeyi göstereceğim. Pardon, video kesme değil. İptal diyelim şuna. Şimdi ben bu videoların başına kanalın introsunu koymak istiyorum. Bu da aynı video birleştirmek gibi bir işlem. Tabii ki önce şu intromuz için bir yer açalım. Şunu şöyle aşağı doğru kaydıralım gitsin ki intro için bir yer oluşsun. Şimdi bunu da şöyle aşağıya doğru kaydıralım. Kaydırdık. Oba, tamam, intro için şu kadarcık bir yer fazla bile ne. Şimdi intromuzu pardon. Şuradan bir dosya açıyoruz. Ee, şu yer istediğiniz dosyayı şu alt bölüme atar. Bu alt bölümden de buraya atarsınız. Onu da söyleyelim. Benim introm nerede? Masa üstünde, kanalda, introlarda. Intromuz bizim kanalın introsu. Açtık bunu. Ne oldu? Bu alta geldi. Buraya geldi. Şimdi buradan bunu buraya almak için sağ tıklayıp A D D diyorsunuz ve hemen alta geliyor. Şimdi bu bizim kanalımızın introsu. Şimdi bunu buradaydı. Tabi burada olması da bir şey fark ettirmez de. Burada olursa yine oynar başta, üstte olursa, ama alta aldığınızda bunların bitiş zamanıyla direkt bu işte bu aradaki süre var ya, bu üstte olursa bunu ayarlamak biraz daha zor olur. Yani bu sarı çizgiyi beklemek zorunda kalırsınız. Hiç uğraşmayın. Direkt bunu alta alın, böyle yapıştırın gitsin. Şimdi diğer videoyu getirelim. Şimdi bunu da buna yapıştıralım. Şimdi başlattığımızda ilk önce intro, ondan sonra yazı şekilleri M P dördü baş, M P dördü başlayacak. Ondan sonra da en son sırada oyun hataları adlı bir, e, video başlayacak. İlk önce intro, şimdi göreceksiniz zaten, hızlı hızlı geçeceğim ben burayı. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta intro başladı. Çünkü birinci sırayı bunu aldım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Intro bittikten sonra direkt e, videoya geçti. Bu intro videoya intro ekleme bu kadardır. Ne yaptık? Buradan ilk önce videomuzu seçtik. Ondan sonra buraya getirdik videomuzu. Buradan A D D yaptık. Videoyu altta üzerinde oynama yapabileceğimiz bir şekilde alta aldık. Ondan sonra intromuzu seçtik. Alta aldık ve introyu başa yerleştirdik. Introyu başa yerleştirdik. Sonra başlattık. Sırası şeklinde oynadı. Şimdi bunu kaydetmeye gelelim. Introlu videoyu da yine aynı şekilde geliyorsunuz buradan yedi yüz yirmi. İsterseniz bin seksene de alabilirsiniz. İsterseniz dört yüz seksene de alabilirsiniz. Tabi bu videolar uzun süreli videolar olduğu için bunları kaydetmek biraz uzun zaman alacak. O yüzden bozuldu mu bozulmadı mı diye düşünmeyin. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir sakıncası yok. Öyle uzun süre bekletiyor. Sadece biraz işlemcide çok işlem yaptığında bilgisayarınız kasabilir. Bir de size hatırlatmak istediğim bir şey var. Eğer iki tane diyelim bu projeyi kaydettiniz. Ondan sonra bir şey bir proje daha yaptınız. Onun adını mutlaka değiştirin. Bunu bin seksene aldınız. İleri dediniz. Untitled diye olarak kaydediyor. Bakın şu, şu dosya adına kaydediyor. İlk önce Untitled'i kaydedin. Ondan sonra başka bir proje daha yaparsanız onun adını mutlaka değiştirin. Çünkü değiştirmezseniz masa üstündeki dosya ile aynı olacağından onu da onu siler, onun yerine bunu geçirir. Yani kaybolur dosyalarınız. Öyle diyeyim ben size en kısa yoldan. Mutlaka isimlerini değiştirin. İsimleri aynı olmasın. Mesela bunu silin, bir yapın. Bunu silin, bir yapın. Bir daha proje yaptığında adını iki koyarsınız. Hem karışmaz. Sıralaması karışmaz videolarının. E, bu bu kadardı. Introya video yerleştirme, videoları birleştirme bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, eğer aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka altta yorum olarak yazınız. Garanti cevap gelir. Ama e, her zaman dediğimiz gibi yani bu yorum olayını da tadında bırakın. Çünkü bazen atıyorlar. Aradan bir yıl geçiyor. Adam anca soru soruyor. Aradan bir yıl geçince de cevap veremiyoruz. O yüzden fazla uzatmayın. iki üç aylıksa mutlaka cevap gelir. Biz zaten altına yazarız. Eğer uzatacaksak diyelim bir yıl boyunca bu buna sorulan sorulara cevap verecek dersek veririz, sorabilirsiniz o zaman. Alttan da kontrol etmeyi unutmayın. Kaç yıllık ya da kaç aylık sorulara cevap veriliyor diye. Zamanı geçtikten sonra zaten kanalda bir dünya video olduğundan biz de her videoya da aynı şeyi söylediğimizden soru birikiyor. O yüzden bizim için sıkıntı oluyor. Tabi bunlar ilk videolar. Şimdi diyeceksin lan artist sorular birikiyor da nerede? Tek ben yorum attım diyeceksin. <laughs> Orası öyle ilk videolar yani. Yeni yeni başladık bu işlere.
Hemen alta bir link atacağım. Ben bu işe neden başladım, biz bu kanalda ne yapacağız diye. Eğer izlerseniz sevinirim. Size bu kanal hakkında bilgi vereceğim. Benim bu kanalda ne iş yaptığımı ya da dersen ne işin var lan sen ne dersen onu da kabul yani. <laughs> Kendi işine denebilir. Sonuçta zorla izletmiyoruz hiçbir şeyi biz kimseye. Bundan önceki videolarımı da izleyin. Onlar da, e, size epey faydalı olur. E, orada da intro nasıl yapılır, işte video nasıl birleştirilir, videoya nasıl yazı eklenir gibi bilgiler vermiştim. Fazla uzatmadan kapatayım ben. Bir de size bir şey daha göstereyim ben. Şurada bakın bir geçişler var. Bu geçişleri, e, şöyle alabiliyorsunuz. Bu geçişler ne işe yarıyor? Şimdi geçişler geliyorsunuz. Bunlar geçişler. Buna böyle A D D yaptığımda hoba alta geliyor bunlar. Ne oluyor? Bu videoların birleştiği bölümlerin arasına düştü değil mi? Bakın ne oldu videoların birleştiği bölümlerin arasına. Böyle yeşil yeşil şeyler oldu. Bunlar ne biliyor musunuz? Bak şimdi göstereceğim ben. Şimdi ben bu introyu bak görmüş olduğunuz gibi intro başladı. Değil mi? Intro bitti. Şimdi ne olacak bakın. Evet arkadaşlar, ne oldu? Birden şak diye gelmedi. Ne yaptı? Şöyle bir geçiş efekti uyguladı aradaki. Şimdi bunu uzatayım. Daha net görün. Şu geçişi uzatayım. Daha net görürsünüz. Görmüş olduğunuz gibi ne oluyor? Tırtırlı tırtırlı geçiyor. Bunu nasıl uzattım ben? Şuradan tutuyorsunuz. Şöyle kısaltıp böyle uzatabiliyorsunuz. Bunu nasıl seçiyorsunuz? Şuraya tıklıyorsunuz. Şöyle A D D yaptığınızda A D D altı almak için geçerli bir, e, komut mu desem ne desem artık. Ona tıkladığınızda altı alır. Diyelim burada bir dünya geçiş var. İşte bunlardan hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şunları kullanmayın. Bunlar çok eskiden kalma. Zaten bunlar ofis yazılımlarında falan kullanılıyordu genelde. Oradan kopya çekmişler herhalde. Şunu kullanabilirsiniz. Bunu hiç görmemiştim. Bu girdap olarak var zaten ofis yazılımında. Onu, onu da kullanmayın. Basitleştirir videonuzu. Şu piksel piksel bu da güzel aslında. Şunları kullanmayın. Bunlar da ofis yazılımlarında var. O da sizin videonuzu basit-, basitleştirir. Bunları da kullanmayın. Bunlar da var. Yani ya şunu kullanın. Bunlar daha asil duruyor yani çünkü şekil duruyor. Bir, e, orijinal duruyor en azından. Şunla şunu kullanmanızı öneririm ben. Hem basitler hem de orijinal duruyorlar ya da şunları kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka soru olarak yazınız. bir iki aylık bir süre içerisinde videoyu paylaştıktan bir iki ay sonra biz cevap vermek istersek zaten alta açıklama olarak yazarız. Videoların cevap süresi uzatılmıştır diye. Gerekirse yorum olarak cevap veririz. Gerekirse de video paylaşırız ya da dosya T C'ye falan yükleriz. Size linkini veririz, indirirsiniz, bakarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, diyecek başka bir şey yok. Dediğim gibi alta bir link atacağım. Orada bu kanalı ne için açtığınızı, ondan sonra benim bu kanalda ne iş yaptığım konusunda hakkında bilgiler vereceğim. İsterseniz izlerseniz, isterseniz izlemezsiniz. Dediğim gibi öyle pek önemli bir şey değil bu. Öyle anlatmak istediğimden attığım bir video. Hepinize iyi günler.